Polonya'da aktivist kadınlar parlamento binasının karşısına kürtaj merkezi açtı. Abotak adlı merkez, katı kürtaj yasalarına karşı mücadelenin de bir simgesi.
Now, the predominantly Catholic country has some of the most restrictive abortion laws in Europe.
Abotak, tıbbi kürtaj konusunda bilgi ve destek sunuyor. Kadınların kürtaj sürecini travma geçirmeden, utanmadan, aşağılanma hissine kapılmadan geçirmesini, bundan destek görerek ve güçlenmiş olarak çıkmasını sağlıyor. Merkez, kadınların haklarına sahip çıkma yolunda cesur ve kararlı bir adım oldu. Budapeşte'de binlerce kişi L G B T İ artı etkinliklerini yasaklayan ve katılımcıların yüz tanıma teknolojisiyle tespit edilmesine imkan tanıyan yeni yasaya karşı köprüleri ve meydanları doldurdu. Belediye başkanı, onur yürüyüşünün bir şehir etkinliği olduğunu açıklayarak yasaklara karşı duruşunu ortaya koydu. Protestocular, gri onur eylemleriyle rejimin baskıcı ciddiyetine karşı yaratıcı ve kitlesel bir yanıt verdi. Fransa'da yıllar boyunca sistematik cinsel saldırıya maruz bırakılan Gisèle Pelicot, "Utanç taraf değiştirmeli" diyerek onlarca failin yargılanmasını sağladı.
En ouvrant les portes de ce procès le deux septembre dernier, que la société puisse se saisir des débats qui s'y sont tenus. Je n'ai jamais regretté cette décision.
Mahkemede duruşmalar halka açık yapıldı. Gisèle Pelicot, suçu gizleyen toplumsal yapıya karşı cesurca sesini yükseltti. Cinsel şiddetle mücadelede milyonlarca kişiye güç verdi. Madleen gemisi, İsrail hükümetinin Gazze'ye uyguladığı ablukanın yarattığı insani krize dikkat çekmek ve ablukanın kaldırılması çağrısını güçlendirmek için İtalya'dan Gazze'ye doğru yola çıktı. Aktivistler, siyasetçiler, gazeteciler ve sağlık emekçilerinden oluşan on iki kişilik ekip, sembolik yardım varilleriyle ablukayı delmeyi hedefliyordu.
We have truth, justice, love, solidarity, and that's why we are way stronger than them.
İsrail donanması Madleen'i uluslararası sularda durdurup eylemcileri gözaltına aldıysa da bırakmak zorunda kaldı. Küresel vicdana seslenen eylem, Gazze halkıyla dayanışmanın ender simgelerinden biri oldu.
Do not be silent. Rise up for justice and truth.
İstanbul Barosu, Suriye'de çatışma bölgesinde öldürülen Kürt gazeteciler için yaptığı etkin soruşturma çağrısı yüzünden hedef alındı. Uluslararası hukuka göre sivillerin öldürülmesinin savaş suçu sayıldığını hatırlatan baro yönetimine terör örgütü propagandası suçlamasıyla dava açıldı.
Bu tür kararlarla ne baroları susturabilirsiniz, ne sindirebilirsiniz, ne de baskı altına alabilirsiniz.
Mahkeme baro başkanı ve yöneticilerinin görevden alınmasına hükmetti. Bu karara karşı avukatlar savunma susmayacak sloganlarıyla protestolar yaptı, meslek onuruna sahip çıktı. Kongo Cumhuriyeti'nde Pointe-Noire bölgesinde bulunan batarya geri dönüşüm tesisi toprağı ve havayı kirletti. Vandulu halkının sağlığını tehdit etti.
Ça se répand partout autour de l'usine. Les enfants sont au contact de cette poussière.
Cyril Toare Nidambi ailesinin bu tehdide karşı başlattığı mücadele yayılıp güçlendi ve tesisin kapatılması sağlandı. Topluluk sadece kendi yaşam alanlarını korumakla kalmadı, aynı zamanda uluslararası sermayenin çevreyi tehdit eden uygulamalarına karşı örnek bir kazanım elde etti. Güney Kore'de kadınlar dört B hareketiyle toplumun kadınlara dayattığı rollere karşı durmak için yeni bir mücadele yöntemi başlattı. Flört, seks, evlilik ve doğurmayı reddeden hareket, uzun yıllardır süren kadın cinayetleri, dijital şiddet ve toplumun baskıcı cinsiyet politikalarına karşı çıkıyor. İzmir ve Birmingham'da birbirlerinden iki bin yedi yüz kilometre uzaklıkta belediye işçileri benzer taleplerle greve gitti. Türkiye'de, İzmir'de işçiler süregelen ücret adaletsizliği ve ağır çalışma şartlarına itiraz ederken, İngiltere'de Birmingham'da artan yaşam maliyetleri ve iş güvencesinin bulunmaması temel gerekçeler oldu. Farklı coğrafyalarda aynı sözü söyleyen işçiler bu mücadeleleriyle seslerini yükseltti. Sırbistan'da Novi Sad tren istasyonunda tavanın çökmesi yüzünden on altı kişinin can vermesini ihmal, denetimsizlik ve yolsuzluğun sonucu olarak gören binlerce kişi sokaklara çıktı. Protesto eylemlerine öncülük eden öğrenciler, "Yolsuzluk öldürür" sloganlarıyla köprüleri kapattı, sessizlik eylemleri yaptı. Kısa sürede çiftçiler, işçiler, sanatçılar da eylemlere katıldı. Barışçıl kitlesel itiraz, Sırbistan'da yetkililere hesap sorulması ve adalet yolunda umut dolu bir adım oldu.
İstanbul Üniversitesi öğrencileri başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere seçilmiş belediye başkanları ve belediye çalışanlarının görevden uzaklaştırıldığı ve tutuklu yargılandıkları süreçte kampüste protesto eylemleri başlattı. Polis barikatlarını aşan öğrenciler korku duvarlarının yıkılmasının güçlü bir sembolü haline geldi. Demokratik değerlere sahip çıkma kararlılığını ortaya koydular, dersleri boykot edip meydanlarda seslerini yükselttiler. Bu genç hareket, Türkiye'nin demokratik geleceği için umudun ve direnişin yeni yüzü oldu. Peru'da Kukama halkı, kutsal saydığı Marañón Nehri'ni kurtarmak için giriştiği mücadeleyi kazandı. Zengin ekosistemiyle halkın yaşam kaynağı olan nehir, petrol sızıntıları ve çevre tahribatı yüzünden büyük zarar görmüş, varlığı tehlikeye düşmüştü. Mariluz öncülüğünde örgütlenen Kukama kadınlarının kararlılığı ve uzun soluklu mücadelesi, Maronon'a var olma, akma ve kirlenmeden yaşama hakkı tanıyan tarihi mahkeme kararıyla karşılık buldu.
This parliament means nothing.
Yeni Zelanda'da Maori milletvekilleri, yerli halkların haklarını kısıtlamayı hedefleyen yasa tasarısını mecliste geleneksel haka dansıyla protesto etti. Bu barışçıl eylemi yapanlara ülkede şimdiye kadar milletvekillerine verilmiş en uzun uzaklaştırma cezaları reva görüldü. Maori halkı ve temsilcileri de yasa tasarısına karşı Yeni Zelanda'da bugüne kadarki en büyük kitlesel eylemleri yaparak kültürel kimliklerini ve eşit yurttaşlık hakkını savundu. Tasarının reddedilmesini sağladı.